Gökyüzüne uzanan devasa kubbesi ve 1000 yıllık sütunlarıyla karşınızda duruyor. Ayasofya. İstanbul'un kalbinde, zamanın ötesinden bize seslenen bu muhteşem yapı, dünya mimarlık tarihinin en büyük başyapıtlarından biri. 537 yılında Bizans İmparatoru 1. Justinianus'un vizyonuyla yükselen Ayasofya, 1000 yıl boyunca dünyanın en büyük katedrali olarak görkemini korudu. Sonrasında camiye dönüştürüldü, ardından müze oldu ve şimdi yeniden cami olarak hizmet veriyor. Altın yaldızlı mozaiklerden, 56 metre yüksekliğindeki kubbesine, zarif minarelerinden devasa granit sütunlarına kadar her detayı büyüleyici. Doğu ile Batı'nın, Hristiyanlık ile İslam'ın aynı çatı altında buluştuğu bu eşsiz yapı, İstanbul'un en değerli hazinesi olmaya devam ediyor. Ayasofya sadece bir bina değil, medeniyetler tarihinin yaşayan bir tanığı. Her yıl milyonlarca ziyaretçiyi kendine çeken bu kutsal mabet, insanlığın ortak mirası olarak dimdik ayakta.